Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte benim adım Yiğit Emre Karagöz. Bir yeni hesap açtım. P U B G oynuyoruz.
Planda diğer bir önemli Sabiha Gökçen Havalimanı'nın
Açalım şeyimize. Klasiğe girelim. Erangel. Erangel'ı açalım. Hemen başlatalım. Bakalım birinci olacağız mı? Kaçıncı olacağız ya da? Merak ediyorum arkadaşlar. Pat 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 vuracağız. Vuracağız, kıracağız, patlayacağız. İnternet biraz çekmeyebilir. Çünkü evde olduğum için ve de telefonla oynam oynadığım için kasa, kasabilir biraz. Söyleyeyim size şimdi baştan. Şimdi oyunun başlamasını bekliyoruz arkadaşlar.
Ayyüce, pirinci nerede bunun?
Evet. Ne?
Pirinci nerede bunun?
Pirinci mi?
Ha.
Pirinç yok ki.
Bademi nerede bunun?
Badem de yok.
Badem.
Şimdi arkadaşlar kaysın insanları şey yapacağım, elma. Al sana, al sana bombe. Al sana bombi. Al sana elma. Katır kutur yersin diye. Hart kurt, hart kurt. Tam kafadan vurdum arkadaşlar adamları da şimdi.
Get in the car.
Genelde karlayacak beni kafadan vurdum adamları arkadaşlar. Şimdi nereye atlıyoruz? Biz bir arkadaşımızla atlıyoruz. Bantik. Bakalım o military mi atlayacak? Oo, military dedik. Sanki military'e atlıyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi büyük bir çatırdama izleyeceksiniz. Çatırdama izle.
Belki birazcık
Atlasana military'e atlasana hadi. Ana yanlış yer yapmışlar arkadaşlar, koymuşlar şimdi.
Bana ver, buradan başlayacağız. Elini sıcak suya sokma. Ha? Bir şart biliyorsun şimdi. Yardımcı olacağım ben şimdi arkadaşlar.
Bu kavun dolması ne zaman girecek? Girecek şimdi. Sen hayatında hiç kavun dolması yaptın mı? Yapmadın, neyi bekliyorsun?
Beni bekliyor.
Seni mi bekliyor? Bayağı bekler o zaman. Yok yok.
Arkadaşlar şimdi arkadaş hiç bir kimse bir kimse bile yok ya. Tek biz indik herhalde buraya.
Derece yok mu biliyorsunuz değil mi?
Çok çok şey yani.
Güllaca verilecek derecesi neydi?
İstediğimiz gibi alacağız buraya.
Bilen kulağıma söylesin.
Şimdi biz ev ne oldu?
Yiğit, ben sana ne söyledim?
Tamam.
Onlar çantaya girecek demedim mi?
Tamam.
Hadi.
Tamam.
Çabuk ol.
Arkadaşlar buradan annemden konuştum.
Kaya çıkartıyor.
Annem vardı çünkü ders yaptım.
Korner kullanılıyor.
Ders yaptığım için de şeyleri dışarıda bıraktığım için adam var arkadaşlar.
Savunmadaki müdahale ve penaltı kararı. Ankara Gücü penaltı kazandı. Zukanovic'le Şarliya arasındaki kafa topu mücadelesinde Zukanovic faul yapıyor.
Adam varmış. Fark ettiğim gibi adam varmış. Şimdi bir silah bulacağız adamları.
Penaltı gönderiyor ve sarı kart görüyor.
Tamam.
Onları kaldır. Haydi.
Tamam.
Viviano sekiyor ve top ağlarla buluşuyor.
Nar yiyecek misin?
Yemeyeceğim.
M K Ankaragücü yirmi yedinci dakikada beraberliği yakalıyor.
Annem adına size çok özür
Hadi onu ye.
Ndiaye'nin ortası Enzo ve gol.
diliyorum arkadaşlar. Annem adına çok özür diliyorum.
otuz beşinci dakikada Fatih Karagümrük tekrar öne geçiyor.
Şu anda YouTube videosu çektiğimi bilmiyor. Neden bu benim ilk YouTube videom oluyor, olacak arkadaşlar.
Ankara Gücü yeniden beraberlik arıyor.
O derken M on altıyı kaptım.
Out.
Güzel mi M on altı arkadaşlar?
Erdi.
M on altım güzel mi?
Ceza sahasında oynadı Erik Sabo.
Daha yeni görev görevlerden çıkarttım arkadaşlar M on altıyı.
Sobiech bıraktı. Ndiaye. Ndiaye. İstediği vuruşu yapamıyor.
Oo, V S S severiz.
Top dışarıya gidiyor. Uzun bir taç atışı. Kaleci Ricardo'yu bekliyor.
Na bedava şeyini bile severiz değil mi arkadaşlar ya?
Ceza alanı içinde yaşananlar tekrar görüntüde.
V S S hayranları buradan bir yorum patlaması ya da like patlaması bekliyoruz arkadaşlar.
Ankara Gücü hata. Emre Güral. Yerden vuruşu, top dışarıya gidiyor. Kaleci Viviano kornere geliyor. Köşe vuruşu kullanılıyor. Kafa vuruşu, top dışarıda.
Adamlar tık tık öldürmemizsin yoksa ölürüz.
Ankara Gücü beraberlik aramaya devam ediyor.
Şimdi size bir tane sürpriz bir şey göstereyim.
Lobjanidze ortaladı. Emre vuruyor. İçeride Bolingi var.
Patlasın mı arkadaşlar?
Emre Güral.
Patlatalım onları.
Kaleci Viviano.
Dur, alalım iki level çantamızı.
Viviano bu pozisyonda da iyi uzanıyor. Zukanovic serbest vuruşu kullanıyor.
İki seviye çantamızı aldık.
Top direkten dönüyor.
Üç level kask bulmamız lazım arkadaşlar.
İçeriye doğru gönderilen top.
Üç level kask lazım bize.
İşte pozisyon. Artiç. Kaleci Viviano'yu geçemedi.
Bir level kask var.
Emre Güral topu aldı. Vuruşunu yaptı.
Üç level kask yok.
Direkten dönüyor top ve ağlarla buluşuyor.
Yok arkadaşlar, yok.
Emre Güral'ın attığı golle Ankara Gücü beraberliği yakalıyor.
Bulamadık. Loot'umuzu da buradan çıkarttık. En üste çıkalım.
Kaleci Ricardo adeta gol pası veriyor.
Çatıda bir şeyler olur bal. İşaret şeyim.
Emre'nin güzel kontrolü.
Arkadaşlar az önce ar bizim arka odamız var.
Direkten dönen top ve doksanıncı dakikada Ankara Gücü beraberliği yakaladı.
Arka odada ben iki tane tam iki tane fişek buldum arkadaşlar.
Şarliya, Ricardo, top sekiyor. Jimmy Durmaz'ın ve dışarıya gidiyor top.
Fişek buldum rağmen annem elinden telefonu kaptı.
M K Ankara Gücü Fatih Karagümrük mücadelesi iki iki sona eriyor.
Telefonu aldığı için oynayamadım. Ölüyordum. Arkadaşlar bak bunu size soruyorum. Şey gazdakini işaret fişeği atarsanız işaret fişeği gelir mi yoksa gelmez mi?
Yeni Malatyaspor Yukatel Denizlispor'u konuk ediyor. Saka'nın ortası ve Sabovic, top dışarıya gitti. Yukatel Denizlispor bu pozisyonda gole çok yaklaştı.
Bunu size sormak isterim arkadaşlar.
Adem
Adam var herhalde şurada.
sağ kanada dönüyor.
Adam mı? Adam mı bu arkadaşlar? Değilmiş. Biz bunlara girelim bakalım. Güzel bir kes şey varsa güzel bir adamları rushlayalım.
sekiz x max sekiz olursa çok güzel olur arkadaşlar. Ama şu anlık bulamadık. Ve şu anda altı dakika geçti. Aradan altı dakika geçti arkadaşlar. altı dakika geçti. Bizim silahımız bu mu? Bu olmayacak bizim tabii ki. Neden? Çünkü bizim silahımız bu olduğu için aynı mermi Kar doksan sekiz mermisi. Aynı mermi olduğu için şey oluyor.
Senin telefonla bize üç yüz lira versek şunu bir alsana.
Nasıl desem yani? Kar doksan sekiz mermisi bitiyor.
Sol kanattan geliyor Yukatel Denizlispor.
Anlatabilirsin. Desem çok ve
Mesanovic'in kafa vuruşu kaleci Abdülsamet. Aissati ortaladı. Mesanovic, kaleci Abdülsamet. Topla buluşan Malatyaspor'da Lukoki. Lukoki
arkadaşlar üç level kaskımı da buldum.
şut imkanı yakaladı. Vurdu, korner.
El bombasını alalım, bombayı.
Topu kornere çeliyor.
Bombeleme yaparız adamlara. Molotof da alalım.
Sagal.
İçeriz molotofu lıkır lıkır.
Sagal yerde. Karar faul.
Almayacağım.
Tekrar seyrediyoruz.
Yaramaz.
Lukoki'nin yaptığı hamle.
Çünkü bizde şey yok. D P.
Sagal, Aissati kaleye baktı.
V S S olsaydı tamam onun mermisini al.
Aissati vuruyor.
V S S yok bizde oğlum.
Kaleci Abdülsamet bu pozisyonda başarılı.
Bizde V S S M S S yok.
Sonrasında Rodallega çaprazdan vuruyor, top yan ağlarda.
Bizde bam bam. Bambeleme var, bambeleme. Arkadaşlar burada şimdi adam adamın üstünü süpür süpür süpürmüşler arkadaşlar.
Sarı kart görüyor bu pozisyonda elli altıncı dakikada.
Adamın üstünü süpür süpürmüşler.
Orta alanda Ndayishimiye vuruşunu yapıyor. Top out'a gidiyor.
I got supplies.
Korner kullanılıyor.
Bende monat var denmiş.
Fabiano Subotic ortada. Yukatel Denizlisporlu oyuncuların penaltıları beklentisi vardı.
Adamlar tık tık atıyorlar.
I'll take it.
Tekrar seyrediyoruz. Top Ndayishimiye'den dönüyor.
Yiğit. Ben, ben sana kaldır demedim mi?
Bir şey yapmıyorum. Kendi kendime konuşuyorum.
Sona eriyor. Yeni Malatyaspor Yukatel Denizlispor'u iki sıfır mağlup ediyor.
Oyun oynuyorum, oynuyorum. Arkadaşlarım video çıkıyorum. YouTuber olacağım. Benim arkadaşlar adam var.
Eskablo Kayserispor Atakaş Hatayspor mücadelesi. Bu pozisyonda önce Dimitri vuruyor, sonrasında Mesut Çaytemel'den sekiyor. Zoran Kırzic ceza sahasına girdi, yerde kaldı, oyun devam ediyor.
Kısayım arkadaşlar size.
Maçı Volkan Bayarslan yönetiyor.
Annemler olduğu için kısarladık.
Sağ kanattan orta, vuruş, Akintola vuruyor, kaleci Lung.
Bu altı x severiz. Arkadaşlar altı x'imizi de bulduk.
İşte Akintola Atakaş Hatayspor'da vurdu, Lung çıkardı.
Her şeyimizi de bulduk. Bundan lootumuzu da çıkarttık arkadaşlar.
Pedro Henrique, Eskablo Kayserispor'da Pedro Henrique vuruyor.
Loot çıkarmaya giderken altı x'imizi de taktık hemen. Takalım hemen buna.
Karar korner.
altı x
Akintola topu aldı. Pozisyonu hakem avantaja bıraktı.
V S S değil. Ama bana bir tane tabanca lazım ya, tabancaya yatırım ben.
Pas sağ kanada doğru. Bu kez oyunu durduruyor Volkan Bayarslan ve Pedro
Marked a vehicle.
Ama gözüküyorsun.
Henrique'ye sarı kart çıkartıyor.
Bir şey var.
Ryan Abit yerde kaldı. Az önceki pozisyonda işte tekrar seyrediyoruz. kırk dördüncü dakikada Pedro Henrique sarı kart görüyor. Sol kanattan koşu yapan Alibets. Topu aldı, ceza sahasına girdi. İçeriye doğru bakıyor.
Adam var arkadaşlar.
Yerden çeviriyor. Kırziç vuruyor.
Adam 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 adam.
Kaleci Munir son anda ayağıyla çıkarttı.
Sömürüt adamlar oğlum.
İşte pozisyon. Kırzic'le gole yaklaşıyor Heskablo Kayserispor. Manuel Fernandez, kaleci Munir. Tek hamlede kontrol.
Adam Adam var adam orada.
Atakaş Hatayspor sağ kanattan Popov'la yükleniyor. Pedro Henrique rakibini düşürdü. Sarı kartı var. elli dördüncü dakikada ikinci sarı kart ve kırmızı kart.
Form up on me.
Heskablo Kayserispor bir kişi eksik oynamak zorunda kalacak maçın kalan bölümünde. Yeniden seyrediyoruz. Sol kanat orta ceza sahasına Diouf kafayı vurdu ve golü attı. Mesut Çaytemel ortaladı. Diouf golü attı. altmış dördüncü dakikada Atak
Yine kesintisiz çalışabilsin diye Turkcell Dijital İşler
golüyle skor bir sıfır.
Bip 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 bip.
Yine Diouf kontrol etti. Ceza sahasında Diouf yerden vuruyor.
Gidelim arkadaşlar. Abim sen oradan geçmezsin ki.
Kaleci Lung kornere gönderiyor.
Ama geçti arkadaşlar oradan.
Ayağıyla çıkardı kaleci Lung.
Geçemezsin dedim, geçti.
Pas Akintola'ya doğru. Akintola önündeki geniş alanı kullanıyor. Arka direğe yerden ortalıyor ve topu ağlara gönderiyor Helder Barboza.
Neden var mı adam adam adam.
Ama bu pozisyonda Akintola offside'da.
Sömüreceğim adamları, sömürecek abicim.
Ağlara giden top gol olarak değerlendirilmedi. beşe iki pozisyon. Akintola tekrar kayarak hamle. Başarılı bir hamle Attamah'tan. Maçı Atakaş Hatayspor bir sıfır kazanıyor.
Dur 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 dur.
Gel.
Dur.
Excellent work.
Medipol Başakşehir Gençler Birliği mücadelesi.
Gel hadi seni yıkayalım gel. Gelsene.
Kandeyaş Ayitik çeviriyor.
Dur az sonra geleceğim.
Johansson sol kanada bıraktı Murat.
O defter diyorum bak.
Tamam dur.
Çaprazdan vuruş ve top ağlarda.
Oyun oynuyorum anne.
Gençler Birliği bir sıfır önde. Gol Sefa Yılmaz.
Video çekiyorum.
Fall back to safe zone.
Organize atak Gençler Birliği'nden henüz ilk dakika içinde başkent temsilcisi öne geçiyor.
Arabayı patlatayım arkadaşlar oradaki.
Yine Gençler Birliği atağı. Johansson ceza sahası içinde yerde. Gençler Birliği oyuncuları penaltı bekliyor. Hakem Mustafa Öğretmenoğlu korneri işaret ediyor.
Bir gideyim.
Kandeyaş ceza sahasına oynadı.
Yiğit bırak şunu.
Arkadaş bak oldu herhalde.
Murat Yıldırım döndü. Vurdu, top direkten döndü.
Ha. Az önce arkadaşlar bak.
Murat Yıldırım
Geç.
Dur.
Edin Visca sağ kanatta.
Arkadaşlar adam vardı.
Ortası.
Adam var şurada adam.
Seken top. Aleksic vuruyor. Top az farkla out'a gidiyor. Daniel Aleksic.
Adam değilmiş arkadaşlar o.
Kaleci Nordfeldt ileriye gönderdi.
Şu anda on iki dakikadır şeydeyiz.
Kandeyaş topu aldı. Karşı karşıya Mert Günok çıkıyor ve tehlikeyi uzaklaştırıyor.
Süper.
İrfan Can Giuliano ile paslaşıyor ve Nordfeldt bu pozisyonda onun kurtarışı. Medipol Başakşehir sonuç alamadı. Edin Visca, Berkay şut açısı vuruyor, top direkten dönüyor. Bu kez Berkay Özcan direği geçemiyor. Edin Visca yerden çevirdi.
Arkadaşlar drop gördük, drop'a.
Dembaba ceza sahası içinde yerde.
Drop'a gidelim bari.
Bu kez Medipol Başakşehirli oyuncular penaltı bekliyor.
Dropsuz da kalmayalım artık. Bir drop almadılar demesin bize de.
Hakem Mustafa Öğretmenoğlu oyunu devam ettirdi. Yerde kalıyor Enis Türüç ve hakem kırmızı kart çıkartıyor Johansson'a.
Bir video çektiler, drop drop almadan bitirdiler demesinler bari bize. Öyle diyenler de var bazenleri.
İşte pozisyon yetmiş ikinci dakika. Gençler Birliği oyun alanında on kişi kalıyor.
Ben daha, daha yeni başladım. Daha bugün başladım arkadaşlar.
Çatli, orta, Gulbrandsen kafa vuruşu ve gol.
Şimdi başladım. Şimdi çekmeye. Bu da benim ilk ilk videom ve ne, ne kaç dakika oldu şu anda.
Çatli ve Gulbrandsen oyuna girdikten hemen sonra
İnsanlar bile ilk
Çatli ortalıyor,
Yiğit hadi Yiğit.
videosunu, ilk dakikasını bu kadar çekmiyorlar.
Gulbrandsen golü atıyor. sekseninci dakikada Medipol Başakşehir beraberliği yakalıyor.
İlk videosunu bu kadar çekmezlerdir.
Rafael yerde kaldı. Faul yapan Kandeyaş sarı kart görüyor.
Bazenleri şey kart aldı bize.
doksanıncı dakikada sarı kart gördü Kandeyaş. Sol kanatta yine Çatli ceza sahasına bakıyor.
Herhalde kaybettik arkadaşlar.
Ortaya çevirdi bu kez Mehmet Topal. doksan artı dördüncü dakikada gol Mehmet Topal.
Ne?
Medipol Başakşehir iki bir önde.
Arkadaşlar gördüm. Aa, bizimkiler.
Yiğit gel şuraya.
İşte Medipol Başakşehir'e üç puanı getiren gol.
Tamam.
Maçın sonucu Medipol Başakşehir iki, Gençler Birliği bir.
Sen kime söylüyorsun Yiğit?
Dur. Az sonra yiyeceğim ben.
Bugün oynanan dört karşılaşmanın özet görüntülerini ekranlarınıza getirdik.
Diye sesli bırak.
Demir Grup Sivasspor Galatasaray maçının öncesinde de bir saat boyunca sizlerleydik. Ve aynı zamanda ilerleyen dakikalarda bu programda da gündüz bölümündeki maçları değerlendireceğiz.
Adamlar arkadaşlar.
Pozisyonlara beraberce bakacağız yorumcularımızla.
Adamı da vuralım
doksan artı yedi oynanıyor. altı dakika kayıp zaman işareti vardı ama bu kayıp zaman bölümünde de sakatlıklar ve oyunun durduğu anlar vardı. Bu bakımdan şu anda karşılaşmanın hakemi biraz daha oynatıyor ve hatta vakit geçirmeye yönelik nedeniyle de şu anda Galatasaray kalecisi Okan'a bir sarı kart çıktı. Onu da hemen belirtelim. doksan artı yedi skorda bir değişiklik yok. iki bir Galatasaray'ın üstünlüğü devam ediyor. Sarı Kırmızılılar eğer kazanırsa üç maç üst üste galip gelecek ve puanını on altıya çıkartacak. Demir Grup Sivasspor kendi sahasında oynadığı üç karşılaşmada bu maç öncesinde iki yenilgi bir beraberliği vardı ve şu anda da son saniyelere artık dediğim anda maç bitiyor değerli izleyiciler. Galatasaray iki bir kazanıyor. sekizinci haftanın son mücadelesinde böylesine zorlu bir doksan dakikadan Sarı Kırmızılılar galibiyetle ayrılıyor. Sivas'tan çok çok önemli üç puanla dönüyor. Fenerbahçe'nin mağlup olduğu, Beşiktaş'ın mağlup olduğu, haftaya lider girme mücadelesi içerisinde olan Alanyaspor'un aynı zamanda Trabzonspor'a karşı puan kaybettiği bir haftada, Başakşehir'in kazandığı bir haftada şu anda Galatasaray kazananlar arasına adını yazdırdı. Puanını on altıya çıkardı ve Sivas deplasmanında iki bir kazandı. on dokuzuncu dakikada Belhanda bir sıfır yaptı durumu. Feghouli'nin asisti vardı bu karşılaşmadaki. Geçen sezon iki iki biten maçta da yine Feghouli'nin bir asisti vardı. Bu golün hemen ardından maçın kırk ikinci dakikasında bir penaltı kararı geldi. Kayode yerde kaldı Marcano müdahalesiyle. Oyun devam etti. VAR'dan bir uyarı geldi ve izlemeye davet edildi. Ardından da karşılaşmanın hakemi Abdülkadir Bitigen penaltı noktasını gösterdi. Faysal Faş, Faslı futbolcu penaltı vuruşunda topu direğe nişanladı ve böylesine önemli bir fırsatı değerlendiremedi Demir Grup Sivasspor. Karşılaşmanın kırk sekizinci dakikasında Arda Turan durumu iki sıfır yaptı. dokuz yıllık aranın ardından yeniden Galatasaray formasıyla bir gol sevinci yaşadı. En son iki bin on birde Nisan ayında Manisa deplasmanında iki gol kaydetmişti Arda Turan Galatasaray formasıyla. O tarihten bu yana sonrasında yurt dışı serüveni ve yeniden Galatasaray'a döndüğünde o formayla bir daha gol sevinci yaşamış oldu. Tek gol Sivasspor adına Caner'den geldi yetmiş altıncı dakikada. Caner'in golü skoru değiştirdi ama Sivasspor'a puan getirmedi. Evet, yorumcularımızla birlikte bu mücadeleyi değerlendireceğiz. Özet görüntüleri, basın toplantıları, maç sonrasındaki açıklamalar, pozisyonlar hepsi her zamanki gibi bu ekranlarda olacak.
Arkadaşlar daha bitmedi. İki işimiz var.
Ben de N B L Probiyotik'e güveniyorum.
Şunu düşür.
N B L Probiyotik.
Oyuncuların iyi oynadığını söylemem lazım. Kötü oyuncu e, göremedim sahada. O, o yüzden e, Galatasaray hak ettiği bir üç puanla başladı. üç puanı aldı diye düşünüyorum. E, neyi doğru yaptı? E, Sivas'ı e, karar vereceğini söylemiştik. Sivas'ın karar vereceğini söylemiştik e, maçın başında, yayın öncesinde konuştuğumuzda. Sivas Galatasaray'a çok müsaade etti bir defa. Hiçbir tehdit oluşturamadı. Özellikle e, ilk yarı itibariyle hiçbir tehdit oluşturamadı Galatasaray karşısında. İşte golden sonra belki Caner Osman yetmiş altı yetmiş yediden sonra evet birkaç tane şut pozisyonu var.
yetmiş altıdan sonra evet.
Okan'ın orada e, kalede iyi işler yaptığını söylemeliyiz. Yediği gol evet kötüydü ama genel olarak e, Okan da bugün görevini yaptı diye düşünüyorum. O yüzden Galatasaray genel olarak bütün oyuncuların iyi oynadığı bir maç. Sivas deplasmanı zordur. Ee, önündeki rakiplerinin de puan kaybından sonra çok çok önemli bir üç puan elde etti diye düşünüyorum.
E, maçın genelini daha sonradan konuşabiliriz. Kim neler yaptığını. Şu an ilk etapta daha detaylı, evet, evet.
Daha detaylı bir şekilde yorumlayacağız. Evet, Tümer Metin, sizin gelişiniz nasıl olacak?
Ee, Galatasaray'a dair değil manşetim, benim manşetim Galatasaray'ın kaptanına dair Arda hasreti dindirdi diyebiliriz. Çok uzun zaman sonra ee, hem geri dönüşü hem bugünkü iyi oyunu hem golle tekrar e, tanışmış olması bir kez daha Galatasaray formasıyla. Ee, uzun zamandır beklentileri, beklenti, üzerinde beklenti olan bir oyuncu. Ee, ben Arda'ya çok iyi geleceğini ve bu golün Arda'ya çok katkı sağlayacağı kanaatindeyim. Bugün de iyi oynayanlar arasında.
Golün dışında da değil mi? Hep girdi de hep iyi oynadı.
İyi oynadığını söylemeliyiz.
Evet.
Hem mücadele açısından hem fiziki olarak da daha iyi gördüm Arda'yı. Golde katkı sağlar, moral motivasyonunu yukarı taşır. İyi geleceği kanaatindeyim bu golün Arda'ya. Genel olarak Galatasaray'la görüşlerimiz şöyle. Ayhan Hoca ile aynı fikirdeyim ben. Çok rahat kazanabileceği, çok rahat gidebilecek bir maçı e, oyunun belli bölümlerinde zora soktuğunu söylemeliyiz Galatasaray'ın. Yani maçın başlangıcı itibariyle Sivasspor'un oyunu nasıl belirli, oyunun gidişatını da belirleyici olacak demiştik.
Arkadaşlar daha oyun bitmedi.
Galatasaray'ın aşağı yukarı iyi oynayacağını biliyoruz.
Dedi ben daha geziyorum arkadaşlarımı bölmeye çalışıyorum.
Tahmin edebiliyoruz, öngörebiliyoruz diye düşünüyorum. Hoca da maçtan önce Galatasaray tek oyunu kullandı düşündüm.
Oyun ya aklıma.
Arda, Feghouli, Babel.
Fatih Terim falan değil arkadaşlar.
Yani Diagne ile oynarsan daha statik kalabileceğini çok düşündüm ama bu oyuncularla en azından pas trafiğinde rakipleri gidebilirim diye hayal etmiş hoca.
Eyvah, adamlar var, adamlar var, adam var, adam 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 adam.
İstediği tuttu. Bence çok iyi kurdular pas trafiğini. Şimdi bir kez daha söyleyelim. Ee, içeride olanlar tabii bizim harcımız değil.
Arkadaşlar öldüm.
Bizim, bizim bilgi dağarcığımızda değil. Mutlaka bambaşka şeyler dönüyor ama gerek Sayın Başkan'ın, gerek Sayın Başkan'ın açıklamalarından çok belli bir alan duyacağını söylüyor.
Öldüm arkadaşlar. Yuh ya, bana, bana buraya yakışır mıydım arkadaşlar? Ha.
Ondan sonra da farklı hocanın oyuncu yönlendirmesini iki oyuncu üzerinden bence Galatasaray'dan bir şeyler alıp götürebilir.
Arkadaşlar bu videonun da sonuna gelmiş bulunmaktayız. Umarım kanalıma, kanalıma abone olur ve bildirimleri açmayı, yorum, beğeni, like,
Bu iki oyuncu bir şekilde kazanılması lazım. Bu akşam gördük ki iki oyuncu iyiyse Galatasaray'ın çehresi değişiyor. Galatasaray'ın çehresi şöyle değişiyor.
Nareyi.
Arda'yı da yukarı taşıyor.
like, pat, like patlaması ve yorum patlaması bekliyoruz arkadaşlar.
Arda'nın durumu değişiyor. Emre Kılınç da yukarı taşınıyor. Yani santrafor soruyorsun, Babel bile o pas trafiğini açınca iş yapabiliyor.
Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.
Bir şekilde sorunun bertaraf edilip oyuncuyu oynayarak